Anne Antalya Adliyesi önünde basın açıklamasında bulundu. Basın açıklamasında üç yıldır e, çocuğunu aradığını ifade etti ve bununla birlikte
Bu süre zarfında üç sene boyunca kendisine yardımcı olmayan kişilerden e, şikayetçi olduğunu belirtti e, ve çocuğunu yanına almak istediğini söyledi. Çocukla birlikte yaşa- yaşamak
birlikte yaşa yaşamak istediğini söyledi ve açıklamalarının ardından da Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'ne gelerek çocuğun sağlık durumuyla hakkında bilgi edindi. Olduğunu gördüğünü ifade edebiliriz. Tabii çocuğun sağlık durumu hakkında bilgi verecek olursak da üç gündür Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'nde tedavi görüyor. İlk tedavisi Bursa Uludağ Üniversitesi Hastanesi'nde gerçekleşmişti. O çöpevden çıktıktan sonraydı. Gitti ve çocuğunu teslim almıştı. Ardından Antalya'ya geldiler birlikte. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı da çocuğa devlet koruması altına aldı. Hemen de Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'ne sevk etti. Böylelikle de e, çocuğun tedavisine başlandı. Çocuğun tedavisinin orta iyi düzeyde iyi olduğunu belirtelim. Kaloriyle beslendiğini söyleyelim e, ve protein ağırlıklı beslendiğini söyleyelim. Kan değerlerinde hafif sıkıntı, e, kalp ritminde de hafif sıkıntı olduğunu söyleyelim ve sözü yeniden merkeze bırakalım.
Peki Aslı Duran, teşekkür ederiz. Şimdi Bursa'ya dönelim. Bursa'da da teyze var. Ee, evet, Kübra Ulutaş bizi bekliyor. Kübra, e, kolay gelsin. Teyzenin durumu nedir?
Duygu Kaya, bir yandan küçük çocuğun sağlık durumu takip ederken tabii dosyanın diğer detaylarını da dört gözle takip ediyoruz. Teyze şu anda Bursa'daki tutukluluğu haliyle birlikte burada kalmaya devam ediyor. Son olarak dün bir gelişme yaşandı teyzeyle ilgili. Teyzenin avukatı genel bir psikiyatrik değerlendirme için savcıya başvurdu ve savcı bu psikiyatrik müdahalenin, psikiyatrik genel muayenenin daha doğrusu talebini kabul etti. Önümüzdeki günlerde teyzenin ruh sağlığının yerinde olup olmadığının araştırılması için bir kurul önüne çıkması bekleniyor. Avukatı e, ifadesinde, o günkü emniyet ifadesinde e, hemen sonrasında savcılığa çıkarken aslında e, bir travma sonrası stres bozukluğu yaşadığını, kendi annesinin ölümünden sonra da ruh sağlığının kötü olduğunu iddia edip bu şekilde savunmuştu müvekkilini. Dolayısıyla aradan geçen birkaç gün içerisinde önemli bir karar verildi. O da tutuklama kararıydı. Bu karardan sonra soruşturma bu yönüyle devam ediyor olacak. Teyze eğer kurula çıkarsa ve bir ruh sağlığı bozukluğu varsa bu da tespit edilmiş olacak. Onunla beraber yaşayan ve o evi paylaşan on altı yaşında bir kız çocuğu daha vardı. Teyze Kamran Pınar Ağa'nın on altı yaşındaki kız çocuğu şu an Bursa'da. Onun da devlet korumasındaki e, bütün süreci devam ediyor. Anneye gelince anne aslında e, Antalya'dan e, iki gündür farklı farklı basın organlarına farklı farklı demeçler veriyor. O demeçlerde e, yer almayan ve özellikle savcılık ifadesinde kabul ettiği birçok şey var ki çocuğunu kendi isteğiyle verdiğini söylemişti örneğin Bursa'daki savcıya. Ancak orada çocuğunun alıkonulduğunu, kaçırıldığını söylüyor. Aynı teyze savcılık ifadesinde teyzesinin çocuğuna baktığını bildiğini ve hatta onun annesi olduğunu bildiğini söylemişti. Savcı ifadesinde aynen şunlar yer alıyor. Çocuğuma kız kardeşim bakıyordu. Hatta çocuğumun psikolojisi bozulmaması için ona anne demesini kabul etmiştim. Ben çocuğumla ne zaman telefon görüşmesi yapsam anne deme, anne dememesini özellikle öğütlüyordum şeklinde de annesinin ifadeleri var. Bu noktada çeliştiğini mutlaka belirtmek durumundayız. Şu anda adli süreç devam ediyor dediğimiz gibi teyzenin ruh sağlığının yerinde olup olmadığı araştırıldıktan sonra davanın seyri değişebilir Duygu Kaya.
Kübra Ulutaş, teşekkür ederiz. Şimdi bu konunun biraz hukuki boyutunu irdeleyelim istiyoruz. Ee, bir avukat hukukçu konuğumuz olacak aslında. Ee, özür diliyorum, hemen düzelteyim. Emekli Aile Mahkemesi Hakimi ee, Eray Karınca'yla konuşacağız. Ee, Eray Bey merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim şimdi teyze ve annenin karşılıklı birbirini suçladığı bir durumda küçücük bir çocuğun akıbetini biz takip ediyor, e, ediyoruz günlerdir. Anne diyor ki çocuğumu benden alamazlar. Tabii şu anki şartlar göz önünde bulundurulduğunda velayet anneye verilir mi diye biz de merak ediyoruz. E, deneyimli bir hakim olarak yıllarınızı e, hukuka adadınız. Ne düşünüyorsunuz bu konuda efendim? Ne olacak?
Teşekkür ederim her şeyden önce. Ben aynı zamanda fiil olarak avukatlık yapıyorum. Bunu da ekleyelim ama emekli aile mahkemesi hakimiyim. Bu hususta doğru. Şimdi somut olayda önümüzde çok ciddi bir çocuk istismarı söz konusu. Burada fail olarak ilk göze çarpan kişi teyze görünüyor ama teyzenin yanında sorumluluğu olanlar da var veya olması lazım. İlk akla gelen annenin bu buradaki ifadeleri söz konusu ama bu ifadeler ne kadar sağlıklı, ne kadar gerçekle örtüşüyor, bu kadar uzun bir zamanda neler yapılmış, teyze, şey anne hakikaten gerekli yerlere başvurmuş mu, başvurmamış mı? Bunların irdelenmesi lazım. Ben e, dilerseniz sadece sorumluluğu anne ve teyzede e, arama yanlısı değilim. Burada bir de bir bu çocuğun bir babasının e, olması e, lazım. Baba nerede? Yani kimse neden bunu araştırmıyor? Babanın hiçbir sorumluluğu yok. Velayet kimde? Velayet ortak olarak kullanılır bizim hukukumuza göre. Anne ve babanın velayeti ortak olarak kullanması lazım. E, hiçbir şey olmasa bile aile hukuku yükümlülüklerine aykırılıktan dolayı babanın her bir e, sorumluluğu söz konusu olabilir. Babanın da araştırılması gerektiği düşüncesindeyim. Ama bana göre asıl sorumluluk devlette.
Eğer e, bu kadar ağır istismara uğrayan bir çocuğu takip etmiyorsa, bu sıradan birisi değil, dezavantajlı bir e, şeyli, e, konumlu çocuk.
Evet.
Çocuğun korunması yükümlülüğü hem anne baba kadar devletin de bir yükümlülüğü. Bu çocuk gördüğüm kadarıyla resimlerinden okul çağında okula gidiyor mu? O, ya okul çağındaki bir çocuk okula gitmiyorsa neden araştırılmıyor? İsterseniz hemen buradan mesajımı vereyim. Bu durumda olan birden fazla, yani ülkemizde çok daha fazla sayıda çocuk olabilir. Burada Milli Eğitim Bakanlığı ile Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın birlikte bir araştırma yapmasını ve bir tarama yapmasını öneriyorum.
Bu olaydan ekledim, evet.
Okul kaydı, evet, evet, yani okul kaydı olup da e, okula devam etmeyen ya da okula kaydı yapılmayan bu yaşlarda nüfus kaydı olup da, düzeltiyorum, e, araştırılmayan çocukların e, ciddi olarak araştırılması lazım.
Evet. Peki efendim, şimdi mevcut durumda evet babayı da sorgulamak lazım. O kısmı hep bıraktık ama e, mevcut şartlar altında velayet anneye verilir mi sorusunu tekrar sormak isterim. Velayetin anneye verilmesi için kriterler ne olmalı diye bir de soracağım. Buyurun.
Şimdi medeni kanuna göre eğer e, anne e, velayetin anneden alınmasına dair bir karar yoksa zaten hukuken velayet şu anda annede. Fakat annenin ağır biçimde istismarı ve e, daha doğrusu çocuğun ağır bir biçimde istismarı e, ve velayetin kötüye kullanılması ihtimali çok yüksek e, e, düzeyde söz konusu. O halde burada devletin el, el atması lazım. Zaten Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı da burada e, şeye başlamış, işleme başlamış. Annenin söyledikleri ne kadar doğru? Bunun e, ve teyzenin söyledikleri ne kadar doğru? Çok ciddi biçimde araştırılıp ve e, bunun sonucuna göre bir karar verilmesi lazım. Savcılık ifadeleri, aile mahkemesi burada de, devreye girecek ama asıl yükümlülük, asıl soruşturmayı, araştırmayı yapması gereken Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı yetkilileri.
Efendim, evet buyurun.
Bu soruşturmalar neticesinde eğer anne gerçekten üzerine düşeni yapmış ama çaresiz kalmış, elinden bu çocuk alınmış, kaçırılmış, o işte resmi mevzulara ihbarda bulunmuş, çocuğun peşinden koşturmuş ama buna rağmen alamamışsa o zaman anneye verilebilir şartları varsa. Ama şu durumda sanki e, devletin bakım ve yükümlülüğünde kalması ve bu dönemde, bu ara dönemde bildiğim kadarıyla sevgi evleri var. Sevgi evlerinde e, çocuğun gözetim altında tutulması, bakım altında tutulması doğru olur.
Peki. Peki biz de, bir de teyzenin tutuklama, e, tutuklanma konusunu sormak isterim. Çocuğa eziyet e, suçlaması var. Çocuk bir sene o evde kilitli tutulmuş. Bu alıkoyma suçu ve teyze hakkında bu suçtan da adli kontrolle serbest, e, serbestlik kararı var. Teyzeyle ilgili hukuki süreç nasıl ilerliyor?
Şimdi benim geçmişte e, kısa bir dönemde olsa savcılık deneyimim de oldu. Benim şurada dışarıdan görebildiğim kadarıyla, tabii ki ilgili Cumhuriyet Savcısı gereğini takdir edecektir, dosya onun elinde, ama burada sadece eziyet değil, aynı zamanda hürriyeti tahdit suçu da e, söz konusu ağır biçimde. Zaten bunlardan dolayı tahmin ediyorum e, teyze tutuklanmış. Ama bunun dışında bir de gerek teyzenin, gerek annenin, gerekse e, babanın hiç e, ortalıkta görünmeyen e, ve aslında sorumlu söz konusu olan babanın aile hukuku yükümlülüklerine aykırılıktan da sorgulanması ve onlar hakkında da işlem yapılması gerekiyor.